Kur'an ve sünnet ölçüsüne o mürşide bakacaksın sen. Kanaat getirecek ilk önce zahiren Kur'an ve sünnetin tahliline tutacaksın. Ondan sonra kalbine soracaksın. Ondan sonra gönlüne bakacaksın. O yüzü siması sana Allah'ı hatırlatıyor mu? Onun gülmesi Allah'ın sevgisini kazandırabiliyor mu? Onun yanında olman o huzursuzluğunu alabiliyor mu? Onun yanında zikir yapmadan kalbin sürekli onun kalbiyle beraber Allah Allah diyebiliyor mu? Allah Allah demek illa böyle bir dille o ses değil. Allah'ı zikir edebiliyor mu? Bunun için muhabbet bu tasavvufta çok önemlidir. Birincisi ihlastır. Birinci basamak. İkincisi teslimiyettir. Üçüncüsü muhabbettir. En güzel mertebesi de sadakattir. Yani sıddıkiye vasfına varabilmek için sadık olmak lazım. Çünkü Rabbül Alemin sıddıki vasfını Kur'an'da methetmiş. Peygamber Efendimizle beraber senin arkadaşın diye tescil etmiş Kur'an'da. Sıddıkiyet, sıddıkiyet de çok önemlidir.